Güzel.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lightning Roulette masasındayız.
Evet. Kazanan şanslı rakamımız siyah 26.
Görmüş olduğunuz gibi 2000'lik bir kasamız var ve kayıp bonusu. 20 binlik bir kasam vardı. %10 bir kayıp bonusu aldım arkadaşlar.
İkinci kolum 3.
Bu arada kayıp bonusu sınırsız kazanç elde edebiliyorum.
düzüne 380 oyuncumuz kazanmış. Aralarında Akrep, Masum Genç, Saygın, Advance var.
Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. 26 arkası 13'e şöyle bir tek atıyorum.
Evet.
Bir de zira bölgesi şöyle 0 gelebilir diye düşünerekten bir hodri meydan bir atış yapacağız.
Sıcak rakamlarımız 32, 4, 28, 34, 35. Soğuk rakamlarımız 2, 1, 8, 19, 25.
Şöylemesine. Bu arada bir 100x atmış, 26'ya da 100x atmış. Gelir gelmez bunu kaçırmak üzdü. Ama 30 arkası 26'yı almayabilirdim tabii ki. Kayıp bonusu olduğu için bir hodri meydan giriş yapacağım.
Kapalı bahisler.
Sweet batırdı beni. Bir kere spin'e girdi. Daha sonra ödemeyince ben de bir zorladım oyunu.
İki tane yıldırım rakamlarımız var. Gördüğünüz gibi 6, 19.
Satın aldım, ödemedi. Dedim kayıp bonusunda bir rulette deneyelim.
%500 kart kazandırıyor değerli oyuncularımız.
Uzun zamandır rulet videosu atmıyordum. Şansımızı deneyelim dedim kankimler. Hadi bakalım. Ya 13 ya 0. 13 ya da 0. Çok iyi.
Kazanan siyah 26 şanslı puanımız.
26 arkası 26. Olur Yenur Omega 5.
Şanslı rakamımız daha doğrusu.
Şimdi aynı bahsi alacağım.
İkinci kolum 3. düzüne 416 oyuncumuz kazanmıştır.
Şöyle de bir arttıralım. Bir de şöyle Zero'nun bir çevresini bir daha bir alalım.
Aralarında Kazano Seker, Hakim, Enes, Masum Genç, Aslan Bey var.
26-26 yaptı. Belki tekrar gelebilir.
Tebrikler.
Belki bir ihtimal. Şunu şöyle bir basamadım. Şu köşeye alalım. Belki 0 gelir. 26-26 attı. Bu arada Instagram adresim slotcrazy. Bana oradan her türlü konuda ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Kapalı bahisler.
Oynadığım, önerdiğim sitelerde videonun yorum kısmında sabit bir şekilde duruyor. Güvenli yatırım çekim yapabilirsiniz.
3 tane yıldırım rakamlarımız var. 14, 24, 36.
Kankamlar bilginiz olsun.
50 kat kazandırıyor değerli oyuncularımız.
İnşallah. 36 50x var bu arada. Bir 50x'e kabulüz. 14-24 gelirse üzer ama bir 40 binimiz var orada sanki. Yani var. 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 O ne?
Kazanan şanslı sayımız kırmızı 36, yüksek rakam, yüksek puan.
Oyun çok iyisin. Çok iyisin. İki elde 2000'den 40 bin.
Gerçekten çok güzel.
Mükemmelsin köpek. Çok iyisin.
Üçüncü kolum 3.
Şimdi 36 arkası arkadaşlar gelebilecek olan rakamlar 0, 1, 9, 18, 22.
düzine 445 oyuncu kazanmıştır. Kazno Seker, Akrep, Fatih, Bekir, Masum Genç gibi isimler var.
Bir de şimdi 26 26 attı.
Tebrikler.
36 attı arkasına bir 16 ile 6'yı alıp şöyle bir katla abi, katla.
Kapalı bahisler.
Şu şekilde bir alalım bahsimizi. İnşallah gelir ya, tatlı olabilir. Gerçekten gelirse güzel olur.
Kapalı bahisler, herkese bol şanslar.
11.500'lük bir bahsimiz var. Güzel bir kazanç elde edersek şöyle. Aslında 40.000 de iyiydi ama işte sınırsız kazanç olunca insanın aklı çeliniyor yani.
4 tane yıldırım rakamlarımız var. Gördüğünüz gibi 7, 9, 12, 29, 50 ve 100 kat kazandırıyor değerli oyuncularımız.
Kasa da yüksek, güzel. 9 olur bu arada. Direkt 80.000 kaçarım. Bak 100.000'e tamamlıyoruz kasayı, kaçıyoruz. Hadi kanka. 9. 9 gelirse çok güzel olur. Harbi diyorum. Ah be, 7 git.
Evet.
100x kaçtı.
Şanslı rakamımız 7. Kırmızı 7. Birinci kolum birinci düzüne 391 oyuncumuz kazanmıştı.
Ah. Şöyle 14, 21, 28 yapalım. 100x kaçtı.
Aralarında Goti, Masum Genç, Hakim Bekir, Ares var.
Yani 2 tane, 3 tane 100x, bir tane 50x.
Tebrikler kazanıcılarımızı tebrik ediyorum. Açık bahis istiyorum. Sonraki turda herkese bol şanslar.
Şöyle 7'nin de çevresini alalım abi. Belki gelir ya. Bir de 21. Bunların çevresini aldım. Şöyle 16 binlik bir bahsimiz var. Üzdü ya.
Deminki el gelseydi 100x kaçırmak gerçekten üzüyor ya.
Evet, kapalı bahisler.
Bir ara 500x falan kaçırdım. İşte sütun taktiği denerken o da çok kötüydü. Onu da atarım videosu.
3 tane yıldırım rakamlarımız var.
Uuu 28, 7, 7 tekrar güzel olabilir ama 28 de güzel olabilir.
7, 28, 33, 53 kat kazandırıyor.
İkisinin birinde 200 bin, birinde 100 bin ya.
Oyuncularımız 452.
29 gel ya kanka. Ya 7 ya 28. Oy mükemmelsin lan köpek.
Kazanan şanslı rakamımız siyah 28.
Abi direkt çekime gidiyorum 100 bin. Ben kaçıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Birinci kolon 3. düzine 390 oyuncumuz kazanmıştır.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Aralarında kazino.